Narin Güran davasında sanık kürsüsüne çıkan üçüncü isim anne Yüksel Güran oldu. Güran, hakimin kızının ölümünden yargılanıyorsun ne diyeceksin? Salim ile ilişkin var mı? Salim ile husumet var mı? Şeklindeki sorularını tek tek yanıtladı. Mahkemede kavga çıktı. İşte anne Yüksel Güran'ın ifadesi. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Narin Güran davasında sanık kürsüsüne çıkan üçüncü isim anne Yüksel Güran'dı. Anne Güran, hakimin kızının ölümünden yargılanıyorsun ne diyeceksin? Sorusunu şöyle yanıtladı. Sabah beşte kalktım. Bahçeye gittim. Bamya topladım, sonra eve geldim. Arif, beni kaldır gideceğim dedi. Çok mutluydum. Gurbetteki iki çocuğum gelmişti. Çocuklara Arif'i kaldırın dedim. Kaldırdılar. Muzaffer geldi kahvaltıya. Arif ile Muzaffer gitmek için çıktılar. Enes küçüktü, geç kalktı. Banyodan Eren çıktı. O sırada Narin evdeydi. Ben Hediye'nin yanına gittim. Geldiğimde Eren ve Narin oyun oynuyordu. Narin bana ne zaman gelinlik alacaksın diyordu. Sonra abisine neden bana oyuncak getirmedin diye söylendi. O sırada herkes çok mutluydu. Amcamın gelini gelmişti, ben de yanına gittim. Sonra Enes aradı, karnı acıkmıştı. Ben telefonu yanıma almıyorum, çocuklar evde oyun oynuyordu. Narin patates kızartması istedi. Öğle yemeğinde ona kızartma yaptım. Sonra Muhammed'le Narin tartıştı. Sürekli tartışıyorlardı. Narin'in telefonu hiç olmadı, o yüzden benim telefonumu kullanıyordu. Hüseyin Güran'ın eşi bir gece önce Narin'i Kur'an kursuna çağırdı. Ben gitme dedim, amcan hasta dedim. Ama o gitmek istedi. Yemin ederim gözüm kör olsun. Kur'an kursuna gittikten sonra bir daha hiç görmedim. Ben çok yorgunum, Enes de gece yarısı gelmişti. Enes ve Muhammed yatıyordu. Ben bir bardak su içtim ve yattım. Sonra Hediye eve gelmiş, kıyafetleri bırakmış. Ben de Enes'le neden beni uyandırmadınız dedim. O da geldi ve gitti, dedi. Sonra Enes'in telefonu iki kere çaldı. Arkadaşım aradı dedi. Konuşmaya çıktı. Hediye iki kere geldi. Bir seferinde ben uyuyordum. İkinci kez geldiğinde uyanmıştım. Enes dışarı çıktı. Ben de Hediye ile konuştum. Hediye çıktıktan sonra Salim'i gördüm ama hiç konuşmadım. Enes geldi, bana yardım etti. Hakim, Salim ile ilişkin var mı diye sordu. Yüksel Güran, kesinlikle yeminle yoktur. İftira atıyor. Allah'tan korkmuyor. Salim tavuk mu öldürüyor, iki dakikada öldürsün. Yüksel Güran, namusuna leke sürdüler. Ben yirmi iki senelik evliyim. Beş çocuğum var. yirmi iki senedir kocam bana tokat atmadı. Gül gibi baktı. Salim ile ilişkim olsa beni öldürün, namusuma leke sürmeyin. Nevzat Bahtiyar'a dönerek yalan söylüyor dedi. Ardından kürsüyü yumruklayarak yalan söylüyor bu dedi. Hakim, camiye kaç gibi gittiniz? Yüksel Güran, akşam ezanı okunuyordu. Bu esnada baba Arif Güran ağlayarak salondan çıktı. Mahkemede o an kavga çıktığı söyleniyor.